Kuyum Haber'den herkese merhaba. Erzurum'a uzanıyoruz. Erzurum'da bir görev değişikliği oldu. Yeni başkanımız koltuğa oturur oturmaz çalışmaya başladı. Hem esnaf ziyaretleri devam ediyor hem de tabii ki atılacak adımlar, sektörümüzün gelişmesi için atılacak adımlarla ilgili çalışmalar yürütüyor. Erzurum'da Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Özkan Koçak'la konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler Mustafa Bey.
Başkanım tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum. Bayağı da yoğunsunuz bu aralar herhalde. Esnaf ziyaretleri mi devam ediyor?
Evet, esnaf ziyaretlerimiz var. Hani gelir gelmez böyle bir hızlı bir giriş yapalım dedik. Esnafımızı ziyaret edelim. En azından durumlarını öğrenelim. Sonuçta yeni bir e, göreve geldik. E, esnafla daha böyle bir içli olup, içli dışlı olup e, sorunlarını birebir e, anlamak adıyla ekibimizle gidiyoruz. İşte sorunlarını dinliyoruz, not ediyoruz. Bu arada göreve gelir gelmez üç tane toplantı yaptık esnaflarımızla. İstişarelerimizi yaptık. Eksiklerimiz nedir, neyin nesidir? Ee, bununla alakalı işte toplantı sonuçlarında çıkan sonuçlara göre de esnaf ziyaretlerimizi yapıyoruz. Ona göre de çözüm yolu neyse çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz.
E başkanım peki tabii şimdi esnaflarla bir araya geliyorsunuz. Daha çok size neler söylüyorlar, ne gibi talepleri var, ne gibi eksiklikler var? E, kuyumcularımızın ne gibi talepleri oluyor?
Şimdi bizim Erzurum'da söyleyeyim. E, talebimiz şöyle. Fiyatlarımız aşağı yukarı e, aynı oranda olsun diye taleplerimiz var mağazacılarımızın. E, yani e, şimdi nasıl söyleyeyim? E, fiyatlarda böyle bir bazen esneklik oluyor. E, onun için de hani bir müşteriler de böyle bir itibar e, sağlaması adına biz böyle bir fiyat birlikteliği adına bir toplantılarımızı yaptık. Fiyatlarımız bir ayarda olması e, açısından. E, sağ olsun esnaflarımız da bu konuda e, bize yardımcı oluyorlar. E, kendileri de memnun. En azından sorun yaşamıyorlar. E, çünkü hani bir müşteri girip başka bir yere girdiği zaman şunun fiyatı budur, bunun fiyatı budur diye bir şey e, aşağı yukarı bu hafta e, önümüz geçen hafta ortadan kaldırmış gibi olduk yüzde doksan. İşte bunun kontrollerini yapıyoruz. E, devamlı esnafımıza gidiyoruz. İşte müşteriler varken müşterilerle de sohbet ediyoruz. Memnun musunuz? Nasıldır? Neyin nesidir? Hani ola ki esnafınla müşteri arasında olan bir sorun varsa birebir olay yerine geçiyoruz. Orada e, yani hem esnafa hem müşteriye bizim sahada olmamız biraz daha güven veriyor.
Hı hı. Başkanım, e, tabii özellikle e, Erzurum'da nasıl, özellikle pandemi sonrasında e, işler normale döndü mü? Nasıldır hareketlilik şu an itibariyle? Biraz kış ayı, daha düğün sezonu başlamadı ama nasıldır işler?
Sezonu başlamadı tabii. Biraz da kış ayı bizim burada Erzurum'da böyle e, batıya doğru göre şey değildir. Girdi çıktısı pek olan bir yer değil. E, bize genellikle yanımızda küçük iller var. Onlardan gelen oluyor. Memur kesimi genellikle. Hani biraz e, bizim bura onlara istinaden daha böyle bir elverişli olduğu için e, onlar gelince ister istemez işlerde biraz hareketlilik oluyor. E, pandemi sonucu tabii çok memnunuz. E, çünkü sonuçta mağazalar kapalıydı. Açık da olsa gelen giden pek olmuyordu. Ama şimdi e, bayağı bir biraz daha bir rahatlama olayı oldu tabii.
Hı hı. E, peki başkanım, tabii özellikle söylediğimiz gibi esnaflarımızın e, pek çok talebi e, oluyor e, Erzurum'da. Bununla birlikte imalat sektörünün durumu nedir? Yani üretim var mıdır Erzurum'da? Atölyeler var mıdır? Neler üretilir?
Şimdi Erzurum'da tabii atölyecilerimiz var. Genel anlamda aşağı yukarı yetmiş seksenin üzerinde imalathanemiz var. Yani Erzurum'a göre, yani bölgeye göre büyük bir şey. Ee, biz aynı zamanda Erzurum'la alakalı olan bu oltu taşı gümüş imalatçılığımız da var bizim, el sanatı. Ee, Sarrafiye bölümünde altında olarak Erzurum burma bileziği, burma yüzüğü dediğimiz bu işleri de bizim el sanatı olarak yapıyoruz. Ee, bunlar da tabii dışarıdan gelen müşterilerimiz bayağı bir talebi var bu işe. E, çünkü Erzurum harici pek fazla yapılmıyor bu burma bilezik dediğimiz Erzurum burması deriz ya. Bunun burma yüzüğü, burma bileziği, bunların hepsi var. Atölyelerimiz çalışıyor. Dışarı illere, çevre illere de bunları satıyoruz. E, satımımız var bunları. E, yani şöyle söyleyeyim, ufak ufak kıpırdamalar var. E, atölyecilerimiz de memnun gibi şu anki gidişattan.
Hı hı. Ee, özellikle dediğiniz gibi burma bilezik, onun yanında başka var mıdır Erzurum'a e, özgü üretilen ürünler?
Yani mesela Erzurum özgü altın bölümünde dediğimiz işte burma bilezik, başak bilezik dediğimiz e, kaşsız burma. Bunların aynı şekilde işte yüzükleri oluyor, küpeleri, kolyeleri oluyor. Yani elde yapılabilecek bütün sanatları zaten bizim ustalarımız e, sanatkardır. E, el becerileri yüksek, kendileri de farklı ürünler üretmeye çalışıyorlar gücümüzün yettiğince. Şimdi bizim Erzurum'da böyle teknolojik bir şey yok. Hani İstanbul gibi falan böyle seri üretim, fabrikasyon bir şeysi yok. El sanatı, sanatkarlarımız da bu konuda çok becerikli. Ee, yani farklı ürünler, kendilerine göre farklı özdeşleşmiş ürünler çıkarıyorlar.
Hı hı. Ee, peki başkanım, siz de değindiniz az önce. Tabii oltu taşı da Erzurum için çok önemli. E, oltu taşı nasıl kullanılıyor mu? Özellikle kuyumcularımız tarafından da yine gümüş olarak, altın olarak takılara ekleniyor mu? Var mı o yönde de çalışmalar?
Mustafa Bey, bizim e, oltu taşı gümüş imalatı da Kuyumcular Odası'na bağlı. Yani aynı kuyumculuk sektöründe, aynı ustalarımız yine aynı şekilde. Altın üzerine oltu taşı işleniyor. Gümüş üzerine oltu taşı. Bunların işte e, gerdanlık dediğimiz set halinde olanlara işleniyor. Yüzüğü, küpesi, kolyesi, e, ayrıyeten isimli de özel istekler üzerine de taşın üzerine gümüş veya altından isimli işleme yapılıyor. E, tesbihin üzerine yine aynı oltu taşın üzerine gümüşten işleme, isim, e, objeler, ay yıldızdır, tura, üç hilal, bunlar da hep el sanatıyla işlenebiliyor oltu taşı üzerine. Bizim kuyum sarrafiyesi ustalarımız oltu taşı üzerine de aynı şekilde sanatlarını icra ediyorlar.
Hı hı. Peki başkanım, şeyi de sormak istiyorum. Erzurum'da kuyumculuk sektörünün daha da ileri gitmesi için, daha e, bir adım daha ileri atabilmesi için neler yapılması lazım? Ne gibi talepleriniz var?
Şimdi bizim taleplerimiz şöyle, e, bir proje, zaten projelerimiz var. Bizim altın ve oltu taşı karışımı olarak bir işletme, e, Kuyumcular Odası adı altında. İşte KUDAKA destekli, KOSGEB destekli, bunlarla alakalı bir imalathane kurup e, daha ileriye götürüp daha farklı işte e, Türkiye'nin çeşitli illerine gidip oradaki imalatlardan işte bu makine, ekipmanlar tarzında bunların e, tedariği olup taşımızı ve altınımızı, sanatımızı daha ileriye götürmek, ayrıyeten sanatkar yetiştirmek. Yani biliyorsunuz ki yani günümüzde çoğu sanat neredeyse bitmek üzere. E, bunların içinde de bizim el sanatlarımız da aynı şekilde. Ama işte biz bunu böyle e, KOSGEB, KUDAKA ya da devlet destekli olarak böyle müracaatlarımız olacak Allah'ın izniyle. Projelerimiz de var. En azından usta yetiştirmek, usta yetiştiricilerimizin e, artık daha böyle bir aktif bir hale getirip de sanatkar yetiştirme anlamında böyle bir e, projelerimiz var bizim.
Hı hı. Başkanım, yetki belgesini de sormak istiyorum. Şimdi tabii e, özellikle ek bir süre verildi esnaflarımıza. Tüm Türkiye'de esnaflarımız kalfalık belgesi, ustalık belgelerini tamamlıyor yetki belgesi alabilmek için. Erzurum'da nedir durum? Nasıldır, esnaflarımız alıyor mu yetki belgelerini? Çok eksik var mı?
Birçoğu zaten dediğim gibi sanatkar olduğu için ustalık belgeleri, usta yetiştirici belgeleri birçoğumuzun var. Bu yeni açan iş yerleri birkaç yıllık bir sürede olanların yok. Onları da biz müracaatlarımızı yaptık. Ee, şeylerini kalfalık, ustalık belgeleri adı altında çalışmalar yapılıyor. Aşağı yukarı bir üç aylık süre gerekiyor bu konuda. Bunlar aldıktan sonra da zaten e, yetki belgesine müracaatlarda bulunacağız. Yani bunların çalışmasını yapıyoruz ama bir süreç gerektiriyor. Bu kalfalık, ustalık belgesi içinde en hızlı, hızlandırılmış e, zaman süresi aşağı yukarı üç ay bir süre sürüyor. Ondan sonra zaten herhalde altıncı aya kadar e, zaman verildi. E, o zamandan önce Allah'ın izniyle kavuşturacağız.
Hı hı.
Zaten şey oldu,
Benim sorularım bunlardı başkanım. Hı.
onlar aldı zaten. Onlar.
Evet. Başkanım benim sorularım bunlardı. Var mıdır e, unuttuğumuz, belki sizin eklemek istediğiniz bir konu?
Vallahi teşekkür ediyorum. Ee, benim de yani aklıma gelen bir şey yok. Varsa yine sorun. Elimizden geldiği kadar kendimizi ifade edelim.
Hı. Hı hı. Başkanım o zaman e, başarılar diliyoruz. Görevinizde hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun, saygılar. Erzurum'dan size saygılar, sevgiler.
Çok sağ olun başkanım. Biz de İstanbul'dan saygılar, selamlar yolluyoruz Erzurum'a. Söylediğimiz gibi bugün Erzurum'a uzandık. Değerli başkanımız yeni seçildi ama hızlı başladı göreve ve hızlı bir şekilde de esnaf ziyaretlerine devam ediyor. Esnafları dinlemeye devam ediyor. Erzurum Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Özkan Koçak'la konuştuk. Gündemi değerlendirdik. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.